Başlığı yanlış okumadınız. Gerçek. Her geçen gün sınırlarımızı zorlamaya çalışıyoruz. Ve bugün de Instagram'ında fotoğrafını paylaştığım, gümrükte olduğunu belirttiğim ürün elime ulaştı. Kimse tahmin edememişti ürünü. Tahminlerinizi sormuştum size. Çin'den aldığımız motosikletin incelemesini yapacağız. Şimdi illaki diyeceksiniz lan bu nasıl motosiklet böyle minicik kutu, bu kutuya motosiklet nasıl sığsın vesaire vesaire. Bu kutunun içerisinde seksen cc'lik çift zamanlı bir motor var ve bu motor da bisiklete bağlanıyor. Yani bisikleti motosiklete çeviriyorsun. Amerikalılarda ve yabancılarda çok bilindik bir şey arkadaşlar. Bu ülkemizde neredeyse hiç yok. Motorized bike olarak geçiyor ve şu anda Türkiye'de ilk kutu açılımını yapan kanalız. Kendimi tebrik etmeliyim. Görmüş olduğunuz gibi kutu biraz küçük arkadaşlar. Boyutuna göre, yani bahseden ürüne göre on bir kilo bir ağırlığı var. Şu anda masa böyle duruyor, yamuk duruyor. Biraz ince bir masamız var maalesef, ucuz. Şimdi sizlerle birlikte ürünün paket açılımını gerçekleştireceğiz ve bir süre sonra da ürünü bisikletime bağlayacağım arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim. Test sürüşlerini yapacağız. Bu ürün altmış kilometre hızı falan çok rahat görüyor diyorlar. Bakalım sizlerle birlikte de test edeceğiz zaten. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel video olacak. Umarım kanalıma da abone olursunuz. Ama şöyle bir sorun var. Kanalıma abone olanlar bildirimleri açmadığı için kanala abone olmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Yani videoyu sonuna kadar izlemeniz ve yeni gelen videoları takip etmeniz gerek. Teşekkür ederiz. Şimdi ürün boyutu ve fiyatı nedeniyle gümrüğe takıldı. iki yüz dolarlık bir fiyatı var bu ürünün ve bunun içerisinde egzoz, motor, karbüratör, dişli, zincir, benzin deposu, debriyaj maneti, başka ne vardı lan? Ateşleme için gerekli olan şey vesaire vesaire. Her şey bu kutunun içinde arkadaşlar ve bu yüzden de kutu ağır. Ürünün iki yüz dolarlık bir fiyatı var ve boyutu nedeniyle de gümrüğe takıldığını bahsetmiştim size. Gümrüğe takılan ürünlerde yüzde yirmi vergi kesiliyor arkadaşlar. Yani ürün yüz liraysa yirmi T L size vergi kesiliyor. Fakat şöyle bir şey var, şöyle bir olay var. Eğer paketin üzerindeki fiyat düşük yazıldıysa bize acıyan gümrük memurları herhangi bir vergi kesmeyi bize ürünü gönderebiliyorlar. Yani size bu ürün vergisiz de gelebilir. Fakat bu biraz ağır olduğundan dolayı yine de sorun çıkartabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi paketin üzerinde U K İ M gümrükçe kontrol yapılmıştır, P T T gümrükçe kontrol yapılmıştır vesaire vesaire bantları bulunuyor. Şimdi ürünün açılımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Lan yalnız bu bıçak biraz küçük geldi galiba. Aynen, şu daha iyi. Şununla keselim. Bu güzel de ne bileyim. Bu iyi kesiyor da bize daha şey lazım. Daha iyi bir şey lazım. Heh. Heh, bu iyi kesiyor bak. Bunu beğendim. Hop. İşte bu ya. Abi bıçak dediğim böyle olacak. Bak. Gördün.
Ah, bitti bu kadar. <laughs> Baltayla, ne baltasından, neydi bunun adı? Clever'la kutu açılımı yapan insan. Yani aklıma gelmedi, Knight Online'daki ismini söyledim. Clever dedim ya. Başka açılacak bir şey kaldı mı? İşte Inception'ı burada yaşıyoruz. Kutu içinde kutular. Görmüş olduğunuz gibi Allah nasıl da malzemeler parçalanmış burada. Kutuların içinde kutular bulunuyor arkadaşlar. Oo, burada benzin deposu falan var. Helalsin be. Şuna bak. Şu benzin deposuna bak. Bak şu benzin deposuna bak. Nasıl? <laughs> Yalnız beklediğimden daha küçük çıktı benzin deposu. iki litrelik bir benzin depomuz var arkadaşlar. Hemen şöyle bir kenara koyalım şunu. Kutunun ardından karbüratör geliyor. Minik bir karbüratör görmüş olduğunuz gibi. Hemen onun ardından da ateşleme ve diğer işlemler için bir e, aparat geliyor. Hemen şöyle göstereyim. Açıkçası bunun tam olarak ne e, olduğunu bilmiyorum, ismini bilmiyorum. Fakat ateşleme ve diğer şeyler için kullanılıyor. Bakın şu bujiye falan takılıyor, görüyorsunuz. Yalnız birkaç civata falan içine dökülmüş. Görmüş olduğunuz gibi. Benzin deposunun bağlantı aparatları arkadaşlar bunlar. Geldik. Burada bir tane kill switch bulunuyor görmüş olduğunuz gibi. Stop ettirme butonu. Şurada da gaz için bir kablo bulunuyor. Tel bulunuyor. Hemen şöyle şunları da kenara alalım. Evet. Gelelim en baba parçaya. Burada en fazla ağırlık yapan parçaya. Oğlum bu ağırmış lan. Bir yere mi takılıyor bu, ne oluyor? Yoksa cidden bu kadar ağır mı? Lan ben diyorum ne? Ah! Oğlum tüm ağırlık buymuş lan. Aşırı ağır bir motor karşılıyor bizi. Ben şunu bırakayım yoksa elimde sorun çıkacak. Ha, diğer malzemeler de burada. Zincir burada. Tamam. Şimdi çıkartalım teker teker. Bakın burada da benzin bağlantı için, benzin deposuna bağlantı için kullanacak aparatlar var. Filtre var görmüş olduğunuz gibi. Benzin deposunun kapağı var. Burada gene buji var. E, hortum var vesaire vesaire var. Daha sonra bağlantılarda kullanacağımız tüm aparatlar burada görmüş olduğunuz gibi puluna kadar, cıvatasına kadar her şey bunun içinde arkadaşlar. Şunu da geçelim. Elciklerimiz bulunuyor burada. Gaz için falan böyle. Devamında birazcık yamulmuş bir zincir koruma malzemesi demiri. Devamında debriyaj maneti görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey. Ayrıca kilitleme özelliği de var debriyajı. Yani istersek bisiklet olarak kullanabiliyoruz. Daha sonra zincir gerdirmek için aparat. Daha sonra zincirimiz yağlı olduğu için masaya çıkartmayacağım. Ve daha sonra da en son ürün efsane bir şey, egzoz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı afilli mafilli pır pır motorumuzun egzozu arkadaşlar. Ağırmış yalnız ha. Yani beklediğimden ağır çıktı egzoz. Boş demir değil yani. Bakalım başka bir şey kaldı mı kutuda? Başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Fakat düşen malzeme var mı diye kontrol etmek istiyorum. Çünkü kutular görmüş olduğunuz gibi yolda bayağı hırpalanmış. Çinliler galiba pek özen göstermiyor bu kargolara. Ha. Aa, buradan dişlimiz çıktı. Ben de diyordum nerede bu ya? Evet, buradan da janta bağlayacağımız baya büyük bir dişli var arkadaşlar. Bu büyük dişli bisikletin hızlı kalkmasını sağlar ama uzamasını, yani hızlı gitmesini engeller. Eğer dişliyi küçültürsek bisiklet ağır kalkar ama hız konusunda gayet iyi hızlanır. Tamamdır, malzemelerimiz bu kadar hocam. O zincire bak, bayağı iyiymiş. Etrafta bayağı toz oldu ya. Bakın işte bu imdadıma yetişiyor. Süpürge. Bilgisayarıma bağladığım süpürgem. Bak şimdi masa nasıl toz oldu. Ben şunu bir sürüyorum buraya.
Muazzam kardeşim. Biraz merak ettiğim bir şey. Ah, motor. Yalnız motoru kesmek gerek. Poşetini. Çok tozlu. Çok tozlu hem de. Nanan. Motor kırılmış. Ah. İnşallah bir şey yoktur buralarda filan. Bakınız. Motorun şuradaki soğutucu kısmı kırılmış arkadaşlar. Bakın şu soğutucu bloğu kısmından kırılmış. Neyse inşallah diğer önemli kısımlarda sorun yoktur. Motorun çalışmasını engelleyecek bir yerde sıkıntı yoksa benim için hiçbir sıkıntı yok. Döküm kalitesi pek iyi değil gibi duruyor motorun. Başka kırık bir yer var mı lan? Cidden motor çok ağırmış. seksen cc çift zamanlı motorumuz da burada arkadaşlar. Kırık yeri de göstereyim hemen. Şurada bir parça var. Burada o parça eksik. Şimdi arkadaşlar malzemeleri görmüş olduğunuz gibi hepsini çıkarttık. Karbüratöründen tutun da diğer en ufak malzemesine kadar. Şimdi geriye sadece bu malzemeleri bisikletimize montaj yapmakta kaldı. Yani bunu bisikletimize bağlayacağız ve battırarak gideceğiz etrafta. Şunu belirteyim. Etrafta dolanan Apache'ler gibi ses çıkartmıyor bu egzoz. Hani kapçı Apache'ler var ya, böyle motor gitmez sonuna kadar basarlar. Bir de egzozu böyle artık delik mi açarlar, özel bir şey mi takarlar, böyle sadece ses çıkartır. Bak binlik motorlar gibi değil. Binlik motorlar, binlik motorlar en azından böyle kaba bir ses çıkartıyor. Böyle doygun bir ses çıkartıyor. Bunlar yüzlük motorla de diye gidiyorlar. Bu ondan değil arkadaşlar. Yani o kadar ses çıkartmıyor. Orijinal egzoz olduğu için herhangi bir sorun yok. Tabii ki de farklı egzozlar takılabiliyor buna. Yani gidip sen egzozcuya abi şuradan kestir şuna Akrapovic tak da ben bisikletime bağlayacağım diyebilirsiniz. O şekilde de egzoz kullanabilirsiniz. Tabii C C düşük olunca istediğin egzoz tak, o ince sesli gene çalışmaya devam edecek. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bugün Perşembe ve büyük ihtimalle bunu hafta sonu iş yerine toplayacağız. Eğer hafta sonu bekleyemezsem alacağım elime İngiliz anahtarını. Onunla bir şeyler yapmaya çalışacağım bakalım. Hemen toplama işlemlerine geçelim. Benim için uzun bir süre olacak ama sizin için çok kısa bir sürede toplanacak motor. Vallahi bana geçmiş olsun diyeyim, size de iyi seyirler.
Bisiklete geçmesi lazım şuraya basınca, anladın mı? Buraya böyle yapacağım. Sonra bisiklette gideceğim.
Aynen.
Resmen kilitliyor bu.
Zincirmiş
Kilitlemiş vaziyette. Bazen salıyor, bazen salmıyor.
Poşet işte. Zincir. Ha, orası orayı mı sıkıştırıyor?
Eee.
Olay bitti.
Çözüldü yani. Böyle olması daha iyi oldu. Hafif vursaydı yolda giderken darma duman ederdi. Düşürür bile seni yani. Kitler orada seni düşürür.
Birkaç pedal bisikletle atacaksın, onu bırakınca motora geçecek, vereceksin gazı, gidecek.
Yürü yürü biraz yürü ama hızlansın motoru.
Rolanti ayarı komple kapalı.
Benzin kapalı mı açık mı hala?
Benzin de gelmemiş olabilir ha.
Benzin.
Ha şimdi açıldı benzin. Dur dur. Hiç elleme o zaman hayat.
Dur elle elle sorun olmaz o bence.
Biraz hızlan oğlum. Sesten ne anlıyorsun sen? Sanki ateşleme yok değil mi?
Yok abi.
Ateşleme yok değil mi?
Gaz yemiyor.
Ateşlemen yok senin. Şu an bunda ateşleme sorunu var, ben sana söyleyeyim.
O zaman kablolarımızda sorun var.
Yani pıt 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 hiç yok.
Evet evet.
Olacak gibi bilmiyorum. Dene bir daha dene.
Pedal egzozu sürtüyor ayrıca. Bak.
Evet.
Çalışacak çalışacak.
Bir gaz ver, bir uza bakayım ya. Bir gaz ver de bir uza bir yerlerde.
Biraz bir uza da kendine gelsin motor. Korkma abi, ben fazla benzin yakmaz. Vallahi gidiyor abi. Oo bayağı benzin Bak bak abi. Yavaş yoldan geçerken dikkat et.
Araba geliyor yavaş.
Gaz ver, gaz vermeye devam et. Gaz ver açılıyor.
Motor yeni yeni aç açılıyor daha. Pistonlar, segmanlar daha yeni.
Dönme, anca dönmeye başladı.
Şey baba. Şey sorunu var. Durduğu zaman motor duruyor.
Ama durur.
Elektrik üretemediği için mi?
O, hayır, e, tekerleğe direkt bağlı. Yani nasıl diyeyim? Boşta bir şey yok. Yani sen durduğun zaman motor devam etmesi lazım.
Her devri debriyaja basmam gerek. Motor durduğu zaman.
Evet, devre, evet, debriyaja basarsan devam eder.
Tamam o zaman. Bak.
Debriyaja bas, debriyaja bas, gazı ver, gazı ver, gazı ver. O rolantin düşük. İstop etme, gel buraya. Hep gaz ver, hep gaz ver. Bas debriyaja. Heh, öyle gel. Gel öyle sen.
Elimi gazdan çekersem gider.
Salma debriyajı.
Gaz.
Sal bakayım şimdi. Niye istop ediyor Celal abi?
Gazı sal. Gazı sal.
Saldım sonuna kadar be. Ondan istop ediyor bu. Şu an bunu ayarlarsak etmemesi lazım.
Aynen.
Üstünde çalışırken şey olacak. Çalışırken.
Çalışırken de onun için dedim istop etme diye. Bak yeni yeni ayarladık, düzene getirdik. <laughs> Rolantin yüksek.
Çok iyi alıyor ha.
Niye böyle ya?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, bisikleti, daha doğrusu motor bisikleti toparladık ve şu anda çalışıyor. Belki benim sesimi duymuyor olabilirsiniz motor sesinden dolayı. Belki de benim sesim size fazla geliyordur. Biraz gazlayalım diyorum ben. Kapat. Öncelikle şunu belirteyim. Ee, benim mikrofonun şeyi düştü lan. Motor benim cumartesi gününden beri elimde ve bugün ikinci depoyu bitireceğim. Yani ikinci deponun dibinde şu kadarcık bir şey kaldı. Motor muazzam. İstediğin zaman bisiklet olarak kullanıyorsun. İstediğin zaman motor olarak kullanıyorsun. Hiçbir sorun yok ve parasını değer mi bilmiyorum. Yani Türkiye'de e, bu fiyata kalitesiz veyahut da Çin malı motorlar alınabiliyor ikinci el. Fakat tabii isteyen bu şekilde motor seti de alabilir. Şimdi öncelikle artılarından bahsedeyim. Çok fazla benzin harcamıyor. Herkes size bakıyor. Benim bu rahatsız etti daha doğrusu. Beni rahatsız eden bir şey oldu bu. Herkes size bakıyor yolda giderken başka bir yerde. Ara sokakta kapatıyorum ben özellikle motoru, bisiklet olarak kullanıyorum. Sadece böyle uzun yolda, düz yolda, insanların pek bakmayacağı yollarda özellikle motoru çalıştırıp tam gaz ilerliyorum. Ve herhangi bir sorun çıkmadı şu ana kadar. Polisler gördüğü zaman ne yaptım? Kill switch'e bastım, motoru kapattım, düz bisiklet gibi ilerledim. Fakat ben polislerin de bir şey diyeceğini sanmıyorum. Sistem gayet güzel oldu arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz benim kadrom tam oturdu. Benim kadrom baya küçük. Gördüğünüz olduğunuz gibi dağ bisikleti olduğu için, bisikletim dağ bisikleti olduğu için kadrosu bayağı bir küçük. Malzemeleri buraya sığdırmak bayağı bir zor oldu. Fakat en nihayetinde sığdırdık. Pedal egzoza çarpıyordu. Egzozu yamulttuk az biraz. Şu alt kısım oturmuyordu tam. Onun cıvatalarını sıkmadık. Sadece şu kısımdan, göbekten sıktık. Bu kısımda otursun diye ufak bir tıraşladık ve tam gövdeye göre ayarladık arkadaşlar. Fakat sizin kadronuz büyük ise herhangi bir sorun çıkmaz. yüzde yüz sorunsuz bir şekilde bisikletinize motorunuzu takabilirsiniz. Eksilerinden bahsedersek çok titriyor. Öyle böyle değil. Böyle tam gaz ilerlediğiniz zaman topunuzun uyuştuğunu ve ayaklarınızı hissetmediğinizi bir düşünün. İşte o bu. O kadar fazla titriyor ki artık belli bir şeyden sonra gaz vermeyi kesiyorsunuz. Debriyaja basıyorsunuz. Bisiklet gibi ilerlemeye başlıyorsunuz ki o zaman rahatlıyorsunuz. Yani öyle bir hissiyatı var bunun. Ne yapıyorsunuz lan? Fakat set çok güzel arkadaşlar. Yani bastınız mı gidiyor ve şunu belirteyim. İnsanların çok fazla dikkatini çekiyor. Yolda durursanız bittiniz. Etrafınızda hemen soruyorlar. Aa kardeşim nasıl bir şey bu, nasıl bir şey bu diye direkt sarılıyorsunuz. Çok fazla insan merak ediyor bu ne diye. Yani söylüyorsun abi yurt dışından getirdim abi şöyle böyle, vay anasını adamlar ne yapmışlar diyorlar ki bu da Amerika'da altı yedi sene önce çok popüler olmuş bir sistem. iki bin on iki bin dokuz senelerinde falan bayağı bir meşhurdu Amerika'da. Son zamanlarda o kadar fazla popüler değil. E fakat ürünün fiyatı çok iyi. iki yüz lira gibi düşünün diyeceğim ama bizim Türk liramızın değeri düşük olduğu için biz bunu dokuz yüz liraya alıyoruz. Böyle bir saçmalık var maalesef. Adamlar iki yüz dolara, yani iki yüz T L'ymiş gibi alırken bize bu ürün komple dokuz yüz liraya patlıyor arkadaşlar. Bisikleti de beş yüz liradan sayarsak ki orta halli bir bisiklet diyelim, iyisi demeyelim. Orta halli bir bisikleti sayarsak bin dört yüz lira bize e, masrafı oluyor bu sistemin. bin beş yüz lira masrafı oluyor hatta e, diğer şeylerle. Değer mi değmez mi artık o size kalmış fakat sürmesi gerçekten keyifli. Böyle bisiklete gidiyorsunuz mesela, yoruldun kardeşim, çekiyorsun eli debriyajdan, basıyorsun gaza, vum Uza git. <laughs> Bir de bildiğiniz gibi Peugeot motoruna benzer bir sistem var bunda ve e, egzozundan biraz fazla ses çıkartıyor. Yani mesela böyle bir e, yüz yirmi beşlik motor aldınız. Stok egzoz var, orijinal egzoz var. Bu daha fazla ses çıkartır. Pat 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 patlatırsınız böyle. Sistem bu şekilde ve şu anda mikrofon takılı olduğu için gidemiyorum maalesef. Halen daha kablosuz mikrofon alamadım. Şimdi azıcık pedallayıp debriyajdan elimi çekip gaza bastığım zaman çok güzel kalkıyor. Motorun eksi yönlerinden bir titreme var demiştik. İki, debriyaj çok zor. Cidden yani normal motora göre bu, bunu kaldırmak daha zor. Elini hafif de debriyajdan çekiyorsun, gaz veriyorsun, böyle bir kalkar gibi yapıyor, böyle <laughs> titretiyor, istop ediyor. Ondan sonra birden çekiyorsun, gene istop ediyor. Başka bir şey deniyorsun, gene istop ediyor. Fakat ben onun bir yöntemini buldum. Pedallarla azıcık arka tekerleği çevirip daha sonra elimizi yavaştan debriyajdan çekerken gaz verirsek o zaman sorunsuz bir şekilde kalkıyor. Mükemmel bir şekilde sürüyoruz. Şimdi sizlerle birlikte e, nasıl çalıştırdığını göstereceğim size. E, direkt önünüzde birkaç pedal atıp nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim. E, İnşallah güneş kameraya vurmuyordur hocam. Neyse, şu an mikrofon takılı olduğu için mikrofonu bırakmak için oraya geliyorum. Lan Allah'ım, debriyaja basmamışız. Ben de diyorum niye gitmiyor bisiklet. Ayaklığı da açık unuttuk. Bakın şimdi iyi izleyin. Elim debriyajdayken istediğim şekilde bisiklet gibi sürebiliyorum. Hiçbir eksisi ve fren yok. Sadece ufak bir ağırlık yapıyor bisiklete, o kadar. Şu anda debriyaj takılı. Ben normal bisiklet gibi kullanıyorum bunu. Bak hiçbir sıkıntısı yok. Fakat şu an kadraj küçük olduğu için benim için sıkıntı var. Ben kadraja girmeye çalışıyorum. Başta dediğim gibi çalıştırmak için hafifçe gazlayıp debriyajdan çekip gaz vermeniz gerek ve motor bu zaman devreye giriyor. Bu sefer devreye giriyor. Şimdi şuradan hızlıca bir geleceğim. Elimi debriyajdan çekeceğim. Siz de nasıl çalıştığını göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, böyle bir sesi var motorun. Gazlıyorum hafiften. Son gaz. Bu kadar. Nasıl? Güzel değil mi? Vallahi bu sistemi ben çok beğendim. Ve şimdi motoru kapattım. Ses farkını anlamışsınızdır umarım. Evet, şimdi motoru yerine bırakabiliriz. Ben direkt buna motor diye hitap ediyorum. Sistem bu arkadaşlar. Açıklama kısmına satın alma linklerini koyuyorum. Ve bildiğiniz gibi Banggood'la e, iletişime geçiyorum ben bu ürünler için. Size indirim kodu bulmaları için uğraşıyorum. Bu ürünün de aynısını yapacağım. Eğer bulabilirsem açıklama kısmında indirim kodunu bulabilirsiniz. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. O kadar açık alana çıktık, çekim yaptık. İlk defa YouTube kanalımızda İlk defa açık alana çıkıp çekim yaptım. Şöyle etrafı da göstereyim size. Motor dur Allah aşkına. Heh.
Bak şu etrafa bak. Her taraf çöplük. <laughs> Şurada birkaç yeşillik var. Şurada inşaat var, o yüzden çöplük. Arkamda bu şekilde arkadaşlar. Şu anda Bursa'da bulabileceğim en iyi boşluk mekan burası. Bana en yakın olan da diyebiliriz. Şurada da güzel bir yeşillik alan var ama oraya gitmedim nedense, bilmiyorum. Keşke oraya gitseydik ya. Orada daha güzel açı çıkardı. Neyse. Bir dahaki sefer artık orada video çekimleri yaparız. Dışarıda çekmek gerekirse, drone falan gelirse. Motor bu şekilde arkadaşlar. Benzin zaten motoru ne ki? Hacmi ne ki bu benzin yaksın? Anca yokuşlarda çok fazla benzin yiyor arkadaşlar. Yokuşları tavsiye etmem eğer ürünü alacaksanız. Yokuşlarda böyle hayvan gibi içiyor benzini. Ama düz yolda giderseniz bu size bayağı yeter. Ben ikinci depoyu doldurdum. Kaç gündür bende ve o günler boyunca da full gezdim arkadaşlar. Yani benzin şu anda dibinde, şuraya kadar benzin var. Güzel bir set yapmış adamlar. Keşke daha erken incelemek nasip olsaydı ama hayırlısı olsun diyelim. Set bu şekilde gayet güzel. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Bu videoyu Salcano sponsoruyla çekmiyoruz tabii ki de. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dur, yanlış bağladım. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yalnız ben cidden çok sevdim bunu ha. Bir de minik ya. Milletin çok dikkatini çekiyor ya. Yalnız ben bunu satsam var ya, bisikletle iyi paraya gider ha. Zaten Türkiye'de yok bu. Vallahi parayı kırarız.